Onun için gelin o tohum tanesi gibi siz de yok olun. İfna olun. Cenab-ı Hakk'ın varlığında yok olun diyor. Ve bu yok olmanın formüllerini veriyor bize. Fena fillah olasıya kadar aynı biraz evvel anlatmış olduğum gibi fena fillah yapıyor. Yani mutu kablen temut sırrına erdiriyor. Kulun kendine nispet etmiş olduğu efalin efal ilahiye olduğunu, sıfatın sıfat-ı ilahiye olduğunu, zatın zat-ı ilahi olduğunu idrakına varıyor. Bu neyle oluyor? Fenâ-i efal, fenâ-i sıfat, fenâ-i zat yapmadan bir salikin tecelli efal, tecelli sıfat ve tecelli zata mazhar olmayacağı, olmayacağını bize ikaz ediyor. Ondan sonra sen yüz yıl yattın diyor. Yani halk yüzün uyudu artık. Bir tek yüz. Rakamlarla olan yüz yıl uyudu değil. Ne yüzüymüş? Bir halk yüzü var, bir halk yüzü var. Sen halk yüzünden geçesiye kadar, yani fena fillah olasıya kadar halk yüzünde uyudun. Uyuttu Mürşid-i Kamil seni. Ondan sonra bak şimdi dirilmeyi nasıl göreceksin? Senin eşeğin var ya, şu hayvancığın kemiklerini topladı. Ona et giydirdi. Nasıl giydirdi? Sen evvela ceketini çıkardın. Sonra gömleğini çıkardın. Sonra atletini çıkardın. Oldun üryan. Şimdi üryanlıktan kurtulmak istiyorsun. Soğuk var, sıcak var. Evvela atletini giyersin. Sonra gömleğini giyersin. Sonra da ceketini giyersin. Eski haline dönüş yaparsın. Aynen bunun gibi. Cenab-ı Allah da Mürşid-i Kamil mazharından sana evvela efalini soydurdu. Sıfatını soydurdu. Zatını soydurdu. Şimdi evvela zatını tecelli ettirdi. Sonra sıfatlarını tecelli ettirdi. Sonra fiilleriyle kemalata getirdi. Aynen Üzeyir Aleyhisselam da evvela kemiklerini toparlattı. O kemiklerin üzerine etini giydirmesi demek, senin halkiyet olan elbiselerini çıkarttı, Muhammed olan elbiselerini giydirdi demektir. Muhammed elbisesiyle elbiselendin. Ahlak güzelliğinin, edep güzelliklerinin, iffet güzellikleri elbisesini giydirdin. Muhammed elbisesi işte bu. Mutmain olmuş nefis haline dönüştürdü seni. Kim dönüştürdü? Mürşid-i Kamil dönüştürdü. Bunları idrak etti. Böylece Mürşid-i Kamil'deki tahsilin de senin bu vakaya aynel yakinlik mertebesinde İdrakın oldu. Şimdi yaşama geçtik. Hakkal yakin yaşıyoruz. Nedir o? Ben biliyorum ki benim varlığım yok. Bendeki varlık Cenab-ı Hakk'ın varlığı. Hep daima artık yaşamaya başladım. Ölülerin dirilmesini bu kişi bilir mi bilmez mi? Bilir. Nasıl? Daha evvelden ben kendime varlık nispet ediyordum. Benim varlığım var zannediyordum. Efalimde, sıfatımda, zatımda benimdir zannediyordum. Halbuki bunlar benim değilmiş. Benim dediğim bu varlık da benim değilmiş. Bunları öldürdüm. Hamdolsun. Şimdi ise Hakk'ın varlığıyla var oldum. Dirildim. İşte böylece eski halimin ölüp yeni halimle, yani Cenab-ı Hakk'ın varlığıyla dirilmemin idrakı bana ölülerin dirilme vakasını da anlatmış oldu. İşte onun için bu hak ve hakikat yolundaki tevhid ehilleri bu unsuriyet olan fani vücudumuzun, fiziksel bedenimizin bu dünyada görev yaptığını, bu dünyadan sonra görev yapmayacağını, fani olduğunun idrakına var. Onun için bu bedene aşırı bir hizmet, aşırı bir tapma olmasın. Elbette canı taşıdığı için ona bak. Onun için ebediyen yaşayacakmış gibi dünya için çalış. Ama hemen ölecekmiş gibi de ahiret için çalışmayı bırakma diyor. Onun için fiziksel bedenimiz fanidir. Bu elbette bir gün ölecektir. Sen bir gün ölmesini bekleme, bugünden öldür onu. İhtiyaçlarını öldür. Bütün yönleriyle o dört kuşun hasletleri bu bedende tecelli ediyor. Bunları yok et. İşte o zaman onların karşılığında Cenab-ı Hakk'ın o güzel, mutmain olmuş nefis halindeki tecellisi zuhur edecektir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e de sordu. Sordular. Ya Resulallah, senin de şeytanın var mıydı? Çünkü o kötü hasletlerin hepsi şeytan hasletlerdir. Var dedi, benim de vardı. Ama ben mutmain ettim. Ey kardeşim, sen de mutmain olmuş nefis haline dönüştür şu süflü nefsini. Çünkü süflü nefis ile ruh aynıdır. Süfliyetteki adına nefis denir, ulviyetteki adına ruh denir. Sen onu süfliyetten çıkar, ulviyete yetiştir. Ulviyete yetiştirdiğin zaman ancaksın ölülerin nasıl dirildiğini anlarsın. Ulviyete çıktığın zaman ancaksın ulviyetin tadını tadarsın.
Ulviyete çıktığın zaman ancaksın ölümsüzlüğe erersin ki bakilik, daimlik Cenab-ı Hakk'a aittir. Bunu idrak etmiş olursun. İşte bu ayeti kerimede biz bu dört kuşun başlarının koparılması tahsilini yapıyoruz ki ancaksın ölüleri nasıl dirildiğini de bilmiş olalım. Şimdi bu tahsil yapan bir salike sorsak, sen ölülerin nasıl dirildiğini biliyor musun desek, o kişi kendi vücut ilkesinde ölünün nasıl dirildiğini gördüğü için acaba ölüler nasıl diriliyor demezler. Toplumdaki insanlar kabirdeki ölüler dirilecek diye beklerler. Esas ölü bu vücut kabristanlarındaki olan ölülerdir. Dirilmesi gerekli olan bu vücut kabristanlığındaki olan ruhlardır. Dirilmesi gerekli olan onlardır. Hayvanatı ruhtan insanatı ruha tebdil etmek için dirilmesi, diril, dirilmeye ihtiyacı vardır. Biz kabir deyince toprağın altındaki kabirleri göz, gözümüzüne getiririz. Halbuki vücut kabristanlıklarını hiçbir zaman ne yapmayız? Gözümüze getirmeyiz. Halbuki bu kabristanlardadır esas ruhlar. Oradaki kabristanlarda değillerdir. Orası cesetlerin çöplüğüdür. Ama burası ise ruhların çöplüğüdür. O beden kabristanlardaki olan o ruhları diriltmeye bakalım. Cenab-ı Allah inşallah bu hasletlerle bizleri idrak edip yaşayan kullarından eder. Yoksa ölü gelmişiz bu aleme. Ölü gideriz. Bir veli öyle diyor. Diyor ki gezinen o kadar ölü var ki millet o ölülerin arkasından ağlamıyor da toprağın altına giden ölülerin arkasından ağlıyor. Bunlara acıyorum diyor. Hakikaten bu beden kabristanlığında öyle o kadar ruh var ki bunları kimse bilmiyor. Kimse görmüyor. Kimse ağlamıyor. Halbuki annesi, babası, akrabası öldüğü zaman toprağa giden o ölülerin arkasından ağlıyorlar. Bir kişi hakikaten burada dirilmişse bedenen ölmesi onun için hiçbir şey ifade etmez. Ama burada dirilememişse beden, bedenen öldüğü zaman zaten doğmamış ki ölsün. O kişi doğmamış ki ölsün. Hayvan gelmiş bu aleme, hayvan gidiyor. Onun hali o.
İşte Cenab-ı Allah inşallah bu idrakları bize ihsan etsin. Bu idraklarla bizi vuslat buldursun. Çünkü Kur'an-ı Kerim ahkamı ve sünnet-i seniyeden ayrılmadan bütün yaşantımızı Kur'an'ın ayetleri doğrultusunda tanzim etmeye gayret gösterirsek o zaman esas bizim yaşam tadımız olacaktır. Yoksa olmaz. Sadakallahu.